Merhaba. Bugün ihtiyacımız olan bir yün ve bir çatal. Öncelikle elimize ipi dolayarak başlıyoruz. Pompon yaparken nasıl elimizi doluyorsak aynı şekil yapıyoruz. Ama sadece bağlamayı tam ortadan değil, tek bir ucundan yapıyoruz ve diğer ucunu kesiyoruz. Pompondan biraz değişik. Kestikten sonra bu şekli alması gerekiyor. Daha sonra iki ucu birleştirip uçlarını çatallamaya başlıyoruz. Dibinden başlamamanızı öneririm. Çok zorlanılıyor. Ucundan başlayarak teker teker diplere doğru çıkış yapacağız. Zaten kolayca açılıyor. Genel olarak bu işlemi yaparken plastik tarak ya da tahta tarak kullanılıyor. Ama plastik tarak yeri geldiği zaman çok yumuşak, tahta tarak da çok ince aralıklı olabiliyor. Çatal bu konuda bence en iyi sonuç veren alet. Sizin de çatal kullanmanızı öneririm. Şimdi en ucunda kalan püskül kısımlarını düzeltiyoruz. Ve sakalımız, saçımız her ne için kullanacaksanız hazır. İsterseniz Noel Baba sakalı yapabilirsiniz. O şekilde ip de takabilirsiniz. Daha uzun olursa Noel Baba sakalı için tabii ki daha güzel olacaktır. Umarım denersiniz. Yapması da çok zevkli.